Uzay sinyalde bir değişiklik yok değil mi?
Hayır, devam edebiliriz.
Neslihan'dan bir haber var mı?
Henüz yok. Akif Başkan ekstra bir bilgi vermedi. Açıkçası onun da albayla ilgili bir şeylerin peşinde olduğunu düşünüyorum.
İkinci bir ihtimal gibi yani.
Evet, daha önce de elde ettiğimiz ipuçlarının bize hedefe götürmediği çok oldu. O yüzden başka bir ipucu varsa...
Anladım. Neslihan da onun peşinde. Konum beni ormanın içinde ıssız bir yere getirdi. Doğru mu Uzay?
Bir saniye. Çip bize yansıtıcı bir sinyal gönderdi. Doğru noktada olduğunu söyleyebilirim ama belki bir süre daha ilerlemen gerekebilir.
Araçla ilerlemem imkansız. Yürüyerek devam ediyorum.
Anlaşıldı.
Şükür. Nerede kaldın oğlum ya? Gittin mi gelmek bilmiyorsun.
Çok olmadı abi ayrılalı. Sen içindeki sıkıntıyı giderememişsin.
Lan nasıl gidereyim içimdeki sıkıntıyı? Gözümün önünde koskoca sancaklara kıydılar.
O şerefsiz Levent'in cezasını ağır keseceğim. Zamanı gelince.
Ne dedi kraliçe? Çakmış mı bir şeyler?
Yaptığımız her şey işe yaradı. Kadın ağzımın içine bakıyor.
Ay ben onun. Ejder'le ilgili ne diyor? Gömüyor mu?
Gömecek. Yalnız Ejder'in elinde bir şey var. Her neyse kraliçeyi bayağı bir tedirgin ediyor. Bizim bir şekilde ne olduğunu öğrenmemiz lazım.
Öğreniriz. Bizim çocukları saldık mı üstüne, donunu bile hangi ip astığını öğreniriz.
Olur abi. Sen adamlarına haber ver. Bakalım Kate'le Ejder ne karıştırıyor.
Merak etme. O iş bende.
Sence her şey normal mi?
Emin değilim.
Daha önce de ormanlık alanda bir şeyler aradık. Ama burası hiç normal gelmiyor bana.
Normal değil çünkü.
Burada kimse yaşam süremez.
Normal insanlar için evet ama Albay Nazım gibi adamlar tam olarak böyle yerlerde yaşarlar. Görüyor musun?
Bu bir tuzağı.
Yıllar önce Vietnam askerleri Amerikalılar için hazırlardı bunları. Sadece ustalar bilir. O yüzden doğru yoldayız. Albayım, içeride misin?
Kurt Bey dur. Mayım.
Albay pek misafir sevmiyor anlaşılan. Kimse yok. Uzun süre önce terk edilmiş burası.
Çip çalıştığında sinyali bu noktadan gönderdi. Demek ki oradaydı.
Geleceğimizi biliyor o zaman.
Aynen öyle. Mutlaka geri dönecektir.
Anlaşıldı. Beklemedeyim.
Gel. Ne oluyor?
Size söylemiştim. Bilgisayarın hard diskine ulaşmayı deneyebiliriz diye.
Ha, yani?
Bu Kürşat mı ne? Ölen adamın bilgisayarda çalıştığı şey bir konum.
Konum mu? Nereyi gösteriyor?
Net olarak bilmiyoruz. Ama bizim için çok önemli olabilir.
Belki de Albay Nazım'la ilgili.
İsterseniz hemen Ejder ya da Korkut'a haber verip
Hiç gerek yok. Zaten her şeyin fazlasıyla içindeler. Bu işi sen halledeceksin. Hemen bütün adamlarını topla. O adreste ne olup bittiğini öğren.
hiç merak etmeyin efendim.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Daha benim kimlere çalıştığımı bile bilmiyorsun. Arkamda kim var bilmiyorsun.
Sana öyle şeyler yapacağım ki bırak güvendiğin ülkeleri yedi düvel saldırsa elimden alamayacak.
Bırak kolumu. Dokunma bana.
Benim sabrımı zorlama. Seni şurada boğar öldürürüm. Tırnak ucu kadar vicdan azabı çekmem. Duydun mu beni?
Aa, yapsana. Hadi. Neslihan'ı düşün. Selen'i düşün. Abini düşün. Bütün aileni kuruttum be. Sen de şu kadarcık cesaret olsa şimdiye kadar çoktan yapmıştın zaten.
Kurt Bey, destek gelmesi için zaman kazanıyor. Sakın onu dinleme.
Sen zavallının tekisin. Sadece verilen emirlere uyan bir makinesin sen. Öldürsene hadi beni. En çok acıyı sen çektin. En çok sen zarar gördün. Hadi elinin altındayım, yapsana.
Kraliçeyi ülkeye getirmen gerek Kurt Bey. Canlı bir şekilde.
Bir kere verilen emirlere uymadan hareket et. Hadi. Yapamazsın. Sen bana ne burada ne de o sorgu odasında dokunamazsın bile.
Kurt Bey sakın.
Alo.
Nasılsınız?
İyi. Sona doğru yaklaşıyorum. Bir şey mi oldu?
Hayır, ben burada sadece durmaktan çok sıkıldım. Eğer bana ihtiyacınız varsa
Yok. Şu an seni sokaklara çıkartıp yüzünü kameralara gösteremem. Biraz daha saklanacaksın.
bugün gemi meselesini halledecektik.
Ben o işi Korkut'a verdim.
Ben o adama en başından beri güvenmedim. Hala da güvenmiyorum.
Ben senin aksine çok güveniyorum ona. Ayrıca gemi meselesi biraz daha bekleyebilir zaten. Planlar değişti.
Nasıl yani?
Birazdan Panter bana Amerika'nın yeni planını anlatacak.
Sizin kendi ajandanız vardı zaten.
Hala var. Ama planları öğrenmekten ne zarar gelir ki? Belki işlerimi kolaylaştıracak bir şeydir. Niye kendim için kullanmayayım ki?
Siz nasıl isterseniz efendim.
Birazcık daha ortalarda görünme. Ben sana haber vereceğim. İyi bir başlangıç yapmadık. Aramızda bazı sorunlar var gibi görünüyor olabilir. Ama ben size hala çok saygı duyuyorum.
Dünyada eşi görülmemiş bir saldırı planlıyoruz. Bazı yanlış anlaşılmalar olacak tabii.
Ah, öyle mi? Ne güzel. Ne sıcak bir başlangıç.
Daha da ısınacak, emin ol.
İyi.
Linda'dan daha cevval çıktın. Gerçek bir profesyonelsin.
Onda durumlar ne? Teşkilat konuşturmuş mu?
Konuşsa sence şimdi burada olur muydum?
Hayret. İyi dayanmış. Şimdiye kadar sen dahil herkesi konuştuğunu düşünmüştüm.
İşleri berbat etti. Ama hakkını verelim. Ağzı sıkıymış.
Neyse. Anlat bakalım Amerika'nın planı neymiş?
Tamam, sen de bombanın yerini söyle.
Neden yapayım böyle bir şeyi?
Yoksa planı öğrenemeyeceksin.
Sizin planınızla hareket etmeye ihtiyacım yok. Bomba bende. İstediğim zaman, istediğim yerde kullanırım, patlatırım.
Şu ana kadar patlatmadığına göre demek ki aklında bir şeyler var.
Ben bu iş için çok çalıştım. Çok emek verdim. Her şeyi de kendi aklımla yaptım. Eğer siz benden daha zeki ya da daha iyi olmuş olsaydınız, şu an bomba bende değil sizde olurdu. Aklımdakinin ne olduğunu sordun ya, aklımda ne var biliyor musun? Bu projeyi hak ettiği şekilde, bana yakışır şekilde bitirmek var. Yani tek başıma. Yola çıkarken karar verdiğim gibi tek.
Sana planı verip olayın dışında kalmamı istiyorsun. Yapamam.
Planı istiyorum. Yoksa o bombayı sadece patladığında görebilirsiniz.
Neden bu kadar ısrarcısın? Her durumda Türkler ağır bir darbe alacak zaten.
Artık Rus ajanı olduğum ortaya çıktı, biliniyor. Ülkem şu anda görevime devam etme kararı vermiş olabilir. Ama bunun karşılığında benden üst düzey bir başarı bekliyorlar.
Sen de uranyum bombasının kontrolünü bize vermeyerek bu başarıyı elde edeceksin, öyle mi?
Hayır, bombanın kontrolü zaten bende. Bunu Amerikalıların yeni planını öğrenmeyi başararak yapacağım. Bak, gördün mü nereden geçti? Tam sağından. Sakın aklından hiçbir şey geçirme. Yoksa bir sonraki gözünden girip beynini deler.
Büyük bir yanlış yaptın. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin.
<laughs> Ben bu tehditleri o kadar çok duydum ki. Ama hala her şeyi yöneten kişi benim. Şöyle bir bak bakalım bana. Bu tehditler sence benim üstümde bir işe yaramış gibi mi görünüyor? Wow.
Ne yapıyorsun?
Senin için harika bir kokteyl yapıyorum. Bence sen zaten bunun ne olduğunu çok iyi biliyorsun.
Şimdi senin beynine gireceğim.
Bak, Amerika'ya bir yanlış yaptın. Bu aptallığı bir daha yaparsan.
Öldürür müsünüz beni? Becerebilirseniz yapın. Zaten şimdiye kadar o işi çoktan halletmiş olmanız gerekiyordu. Anlat bakalım yeni planınız neymiş?
Sana yemin ediyorum. Bu yaptıkların için sana saatlerce işkence yapacağım.
Ben de sana. Bence bir an önce vakit kaybetmeden anlat. Anlat ki ben de sana ilacın panzehrini vereyim. Al sana Amerikalılar ve Ruslar arasında kusursuz bir anlaşma. Tik tak tik tak tik tak tik tak.